Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Afrin'den sonra Deyrizor'da da çatışmaların yaşandığı bildirildi. Rudaw'ın yapmış olduğu habere göre SDG'ye bir saldırı oldu. Demokratik Suriye güçleri Deyrizor'un batı kırsalında bir askeri karakola Suriye hükümetine yakın güçler tarafından saldırı düzenlendiğini bildirdi ve saldırıda 5 SDG mensubunun yaralandığı belirtildi. Yapılan haberde bölgede kaos yaratmak ve bölgeyi istikrarsızlaştırmak için çaresiz bir girişimde bulunan ve IŞİD saldırılarının arttığı bir dönemde Şam hükümetine bağlı silahlı gruplar Deyrizor'un batı kırsalındaki Cuneyne kasabasında bulunan El Kesra Askeri Konseyi'ne bağlı bir karakola makineli tüfeklerle ve bir insansız hava aracı kullanarak saldırı düzenledi denildi. Ve yapılan açıklamada Suriye Demokratik Güçleri olarak bu tür saldırıların bizi görevimizi yapmaktan alıkoyamayacağını bir kez daha ilan ediyoruz ifadeleri kullanılıyor. Rudaw'ın yapmış olduğu habere göre Deyrizor'da saldırı bu şekilde gerçekleşiyor ve Suriye'deki Dürzilerden yeni bir askeri güç, Ulusal Muhafızlar kuruldu arkadaşlar ve Suriye'deki Dürziler aslında son dönemde işte liderleri de yapmış olduğu açıklamada özellikle Suriye'nin işte özellikle yönetilmesi gerektiğini her fırsatta vurguluyordu. Yeni gücün temel amacı bölgede oluşan güvenlik boşluğunu doldurmak ve istikrarı sağlamak olarak açıklandı. Suriye'nin Dürzi nüfusunun yoğun olduğu Suveyda ilindeki çok sayıda silahlı grup ortak bir bildiriyle Ulusal Muhafızlar adı altında birleştiğini ilan etti. Ulusal Muhafızlar Medya Ofisi Facebook sayfasında yayınlanan bildiride gruplar Şeyh Hikmet El-Hicri'nin temsil ettiği ruhani liderliğin kararlarına tam bağlılıklarını vurguladı ve El-Hicri Cebel bölgesindeki Dürzi toplumunun meşru temsilcisi ve yetki sahibi olarak da kabul ediliyor. Bildiride ayrıca şu ifadelere yer veriliyor. Grubumuzun resmi askeri kurumu ve temsilcisi olarak Ulusal Muhafızlar Güçleri ile tam entegrasyonumuzu ilan ediyor. Tüm destekleyici güçlerle koordinasyon içinde bize verilen savunma görevlerine tam bağlılığımızı teyit ediyor ve Cebel bölgesini korumak için canımız ve malımız feda edeceğimize dair sözümüzü yeniliyoruz denildi ve temel görevler olarak da şunları sıraladılar. Yeni oluşturulan gücün başlıca görevleri arasında şehir ve köylerde iç güvenliği sağlayarak istikrarı korumak, her türlü suç faaliyetiyle mücadele etmek, bölge sınırlarını ve çöl hatlarını silahlı sızmalara, silah ve uyuşturucu Kaçakçılığına karşı korumak. Yapılan açıklamada ulusal muhafızların bölgedeki askeri faaliyetleri kurumsallaştırarak gelecekte kurulabilecek herhangi bir merkezi Suriye hükümetinin güvenlik yapılarına entegrasyona hazırlık yapacağı da belirtildi. Açıklamaları da bu şekildeydi ki son dönemde zaten Suveyda'da bildiğiniz üzere sıkça çatışmalar yaşanıyordu ve bu konuyla alakalı herhangi bir diyalogda, müzakerede hala bir ilerleme kaydedilmiş değil. Tabii orada da bir ateşkesin olduğunu da bir kez daha vurgulamak gerekiyor. İşte ne kadar o ateşkese uyuluyorsa. Erdoğan'dan Malazgirt'te çözüm süreci mesajı geldi. Biliyorsunuz süreç başlarken aslında Malazgirt'te vurgular da yapılmıştı Devlet Bahçeli tarafından. Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Malazgirt Zaferi'nin 954. yıl dönümü dolayısıyla Ahlat'ta yaptığı konuşmada birlik ve beraberlik vurgusu yaptı ve yapmış olduğu açıklamada şu ifadeleri kullanıyor. Tarih, Türk, Kürt ve Arap bir olduğumuzda, ortak hedeflere birlikte yürüdüğümüzde attığımız başarıların sayısız örneklerle doludur. Malazgirt'teki düğüm bu ruhla çözülmüştür. Kudüs'ün kapıları bu ruhla açılmıştır. Çanakkale'yi geçilmez yapan aynı şekilde bu ruhtur. Yedi düvele diz çöktürdüğümüz milli mücadele bu ruhla zafere ulaştırılmıştır. Saflarımızı sıklaştıracağız. Birlik ve beraberliğimize hedef alan tüm saldırıları omuz omuza vererek beraberce püskürteceğiz. Büyük ve güçlü Türkiye'yi gelecek nesillere bizler hediye edeceğiz. Hasımlarımızı rahatsız eden terörsüz Türkiye hedefine doğru ne yaptığımızı bilerek kararlı adımlarla yürümeyi sürdüreceğiz. Şehit ve gazilerimizin emanetini yere düşürmeden aydınlık bir Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Bu yolda çok acılar çektik, çok bedeller ödedik. Hepsinin de üstesinden gelmeyi başardık. Şimdi son düzlüğe varmış bulunuyoruz. Biraz daha sabır, gayret ve dikkatle bu düzlüğü de geçeceğiz ifadelerini kullanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan yapmış olduğu açıklamada bir kez daha aslında birlikten vurgu yaptı, sürece değindi ve biraz daha sabır istedi. Gayret ve dikkatle bu düzlüğe geçeceğiz dedi ve ilerlemenin olacağının mesajlarını bir kez daha vurguladı yapmış olduğu açıklamayla. Şimdi tabii Türkiye'de bir süreç işliyor işlemesine. Komisyon var, komisyon bekleniyor, komisyondan çıkacak kararlar, işte çeşitli yasal düzenlemelerden bahsediliyor ve bu yasal düzenlemeler işte Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülecek. En azından biz öyle biliyoruz. Yani meclis açıldığında bu yasal düzenlemeler komisyonun konuştukları Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecektir diye düşünüyorum.
Diğer bir yandan da Suriye'de yaşanan gelişmeleri yakından takip etmeye devam ediyoruz. İşte Şam yönetimi bir şekilde orada istikrarı sağlamak istiyor ama herhangi bir istikrar şu anda söz konusu bile değil. Yani bundan bahsedemeyiz. Çünkü ülkenin, daha doğrusu Suriye'nin neredeyse dört bir yanında çözülemeyen krizler var. İşte bakın bugün Afrin'de çatışmalar çıktı. Zaman zaman Suveyda'da çatışmalar çıkıyor ve bu çatışmalar giderek de derinleşiyor, artıyor, bir kriz ortamı yaratıyor. İşte bugün bakıyorsunuz oradaki Dürziler yeni bir askeri güç ilan ediyor. Dönüyorsunuz Suriye'nin kuzeyine bakıyorsunuz. Entegrasyon meselesi konuşuluyor ama ortada bir kriz olduğu apaçık ortada ve Deyrizor'da da çatışmaların yaşandığı her fırsatta bildiriliyor. Dolayısıyla nasıl olur ne biter bilmiyorum. Yakından takip etmeye devam edip en azından kendi görevimizi yapıp sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız en azından bu tarz videoları ve canlı yayınları kaçırmamak için, haberlerden ilk olarak haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi ve son olarak da bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya yayında görüşmek dileğiyle diyelim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Şevbaş, bıxatreve, hoşça kalın.